Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Survival oynuyoruz arkadaşlar. Survival'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, nasıl desem, hmm, ben video dışında buralara gelecektim. Size söylemiştim. Ben birazcık video dışında ilerlerim diye arkadaşlar. Biraz ilerledim ama biraz ilerledim arkadaşlar. Şöyle hemen alıp gelelim. Ama arkadaşlar ya da boş verin, tamam. Böyle jungle biyomuna geldim denizlerden. Bakın hatta bizim biz şu taraftan geldik. Ben hep böyle güneş, güneş takip ettim de oyun neden bu kadar kasıyor ki? Bakın oyun çok kasıyor nedense. Acaba Chunk'ı sekizden yediye düşürelim. otuz yüz otuz F P S olsun ya. Böyle daha iyi olabilir inşallah. Heh. Biraz düzeldi. Biraz ama. Hop hop hop. Hayır, çıkamıyorum ya. Ay ya, üf, aman. Şu biyomu da hiç sevmiyorum. Bok gibi biyom. En sevdiğim biyom meşe ağaçlarının olduğu biyom işte. Arkadaşlar benim tanıdığım bir arkadaşım var. Onunla birlikte bu seriyi iki kişi olarak devam edeceğiz arkadaşlar. Hamachi ile bağlanıp arkadaşlar öyle bu seriye devam edeceğiz. Eğer onun da gelmesini istiyorsanız on like atın yeter. on like gelir mi? Aa, domuz da varmış. Domuzları keselim. Şurada domuzlar var. Orada da şey var. Burası da. Korktum çık. Şöyle yiyelim yemekleri. Hemen şu tarafta gidelim. Domuzlar şuradan çık. Oğlum ya neden bu kadar kasıyor? Çan, ha, şeyler yeni yüklendiği için biraz bekleyelim. Bu orman ağacı. Yok ya, bunu alalım. Meşe ağacı bir orman olursa dikeriz. Domuz! Domuz! Al sana. Ya ben yine yolculuğa çıkacağım ya. Beğenmiyorum ben bu biyomları. Yani verimli olmuyorlar ki. O yüzden. Sevmiyorum değil. Seviyorum arkadaşlar. Ama Size bir şey diyeyim mi? Enderman var. Siz sesini duydunuz mu bilmiyorum da. Enderman sesi var. Oğlum ben neden crafting yapıyorum ki? Var zaten. Hmm. Hemen şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Oradan devam edelim. Güneş bu taraftaydı. Ben hep çünkü bu tarafa doğru geldim. Güle güle biyom. İnşallah bir daha seninle karşılaşmam. Olsun ama bilindik yerde. Eğer bu taraflarda meşe ağacı biyomu falan çıkarsa gelebiliriz. Hop hop. Ya Allah'ım. beş chunk yap şunu, beş. beş. Düşüre düşüre oyun kasıyor ya. Bak şimdi düzeldi. Allah'ım ya. Hiç sevmiyorum şöyle seyahat etmeyi var ya. Ne tarafa gidiyorum ben? Bu tarafa mıydı? Arkadaşlar meşe ağacı buldum. Bakın işte size meşe ağacı. Meşe ağacı. Ay! Böyle böyle. Hmm. Ya çubuk neden kullanıyorsam. Oh, bunlarla zemin yaparım ben eğer. Güzel adam gibi bir biyom bulursam. Şşt. Arkadaşlar şu tarafa doğru gidelim. Şurada da ağaç var. Çantalar düşük olduğundan görünmüyor. İnşallah güzel biyom. Hadi. Hadi inşallah güzel biyom. Şöyle biraz bilgisayarı kenara doğru çekeyim. Tamam. Öyle gidelim.
Evet. Denizde inşallah yaratıklar doğmaz. Özellikle okçu. Diğerleri neyse de. Arkadaşlar hiç fark ettiniz mi bilmiyorum ama hiç Creeper'la zombi ile karşılaşmadık. Karşılaştım. Hatırlamıyorum. Belki karşılaşmışımdır. Galiba ikinci bölümde mi karşılaşmıştık diye hatırlıyorum. Ya hiç güzel bir yer yok. Hiç güzel bir yer yok. Neden? Aha güneş. Oğlum bak bulduk lan. Şöyle geçelim. Karşıda bir adacık mı var yoksa buz mu? Adacık mı buz mu? Adacık mı? Buz. Bu buz tabii. O adacık. İnelim mi arkadaşlar? Bak gemi kırılma artık. Dıkşın, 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 dıkşın. Aha. Dış, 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 dış. Gemiye dayak attık. Gemiye dayak attım. Bölümün adı bu. Aha. Ah! Ah! Kaç, kaç. İki tane iskelet. İki tane iskelet bir creeper. Lan! Koy şu tekneyi artık. Koy, koy, koy. Koy. yedi saat. Arkadaşlar şimdi videomuzu noktalasak mı? Ah! Çarpacağım. Allah Allah. Öylesine canım sıkıldıkça vuruyorum da. Bak şimdi ben buradayken gemi buraya çarptı. Lagın Allah belasını versin.
Bu ne lan?
Sağlıklı bir çocuk olması, hayırlı bir evlat olması, hem ailesine hem
Allah Allah. Ben gidiyorum, her yerde bir şey çıkıyor.
en önemlisi bence.
Ya gir artık şu zombilere ya. Küçücük zombi mi öldüremiyor?
Belli olduğu gibi hepsinin içinde
Oha. Anam iskelet.
senenin başından beri böyle bir planımız vardı.
Vuuu.
Barcelona
Adam bana Katniss satıyor. Hayır. Öleceğim. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar öleceğim arkadaşlar. İnşallah ölmeyiz ya. Bu arada gene kar biyomundayım. Evet biliyorum. Ana! Ya gene mi iskelet? Ya ben onu zombi sandım. Aha acıktım. Ölüyorum. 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 Kimse bana vurmasın. Vurmasın, ölüyorum.
İsteyenler var Instagram üzerinden.
Ölüyorum. Ölüyorum. Kaç. Kaç.
Büyük ilgi gördü.
Oğlum yürü yürü yürü. Yürü gel.
Hiç sormayın valla. Tuta tuta emir tuttu biliyorsunuz. <laughs> Emir tuttu. Parçalayarak erkek.
Bu ne kılıç, taş kılıç. İyi gene bayağı dayandı. Sen gelmeseydin daha iyi olurdu.
Hangi ayına kadar çalışmayı sürdürecek diye merak ediyorum.
Creeper uçarak geliyor.
Sahneden hastaneye. Ama en önemlisi hastaneden de sahneye.
Ay, Allah'ım. Televizyonun sesini de çok açtılar. Video çekiyoruz burada. İçeride çok açtılar televizyonun sesini. Arkadaşlar videomuz on iki dakika olmuş. Ben e, crackledim Bandicam'e. O yüzden anam. <gasps> Ölmem, ölmeyeyim. Öleceğim bence. Bence öleceğim şu an. Şu an öleceğim.
Çilek dolusu
Bunu da yersem zehirlenirim.
Kısa bir reklam arası veriyorum.
Arkadaşlar ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.